Adın neydi?
Eren.
Evet arkadaşlar, Eren'in sizlere söyleyecek şeyleri varmış. Ne söylemek istersin?
Hayır bir şey değil. Beni de kameraya çek.
Çıkmak istiyordun değil mi? Evet, Eren'i seviyoruz arkadaşlar. Hadi kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Güle güle. Evet arkadaşlar, bugün yanımızda sürpriz konuğumuz var. Şu an Hasan Emir köpeklerden çok korktuğunu söylüyor. Hasan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyoruz? Ya eceline ya mutluluğa.
Korkmuyorum ya.
<laughs> Evet, bugün Murtaza da geldi arkadaşlar.
Ben her zaman geliyorum.
Şu maskeni indir de insanlar yüzünü görsün.
Sen efekt yapacaksın valla sağ ol.
Yok oğlum, yok yok. İndirsene maskeni ya.
Bir kere beni bir yakışıklı görsünler ya. <laughs> Niye böyle?
Mustafa'nın gerçek yüzü bu arkadaşlar.
Evet, gerçekte böyleyim. Normalde böyle bir tuhaf oluyorum. <laughs>
Evet arkadaşlar, daha videonun girişini yapmadan bir sürü şey izledik herhalde değil mi? üç beş saniyelik bir şeyler izledik. O bir sürü sonuçta.
Tabii canım.
Şimdi civcivlerimize yem almaya gidiyoruz. Bugün dağa çıkıyoruz arkadaşlar. Dağlara çıkacağız. Hasan bizim kuzenimiz arkadaşlar. Köpekten çok korktuğunu söylüyor.
Hiç korkmuyorum ya.
Bence söylüyordum videodan önce. Bugün bakalım tepkileri ne olacak. Tamam korkmuyorum dedi. Değil mi bak, korkmuyorum dediği için bize sorumluluk çıktı arkadaşlar.
Bitmiyor işte.
Aynen öyle.
<laughs>
Biraz kiloları fazlaymış Hasan'ın arkadaşlar. Göbeğinde ve bacaklarında kilo fazlalığı varmış. Dedi Lucky onları biraz böyle temizleyebilir mi? Tabii dedik, hay hay. Bir seansta halledeceğiz bugün inşallah. Hasan, birazdan bağ evinde görüşürüz kral.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün arabamızla offroad yapacağız. Yani biliyorsunuz benim offroadlarım meşhurdur arkadaşlar. Piyasada adımız bayağı bir dönüyor. Offroadçı Akın diye. Bugün yine dağların içinden geçeceğiz. Köpeklerimizi de alacağız. Bugün Bade ve Lucky alacağız. Şimdi hepsini götüremeyeceğim çünkü ilk defa arabaya atacağım arkadaşlar. Bu arka kapak kısmını ben değiştireceğim inşallah yakın tarihte. Böyle bir otomobil gibi yapacağız arkayı ama şimdilik böyle idare etmemiz lazım. Köpeklerimizi içine atacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Dağda bizi neler bekliyor. Offroad yaparken neler yapacağız bilmiyorum. Her şeyi zamanla göreceğiz arkadaşlar. Bu arada çimenler çıkmaya başlamış, gördünüz mü? Arkadaşlar çimenler çıkmaya başlamış. Çok fazla belli ediyorum bilmiyorum ama bu aralar bayağı bir yağmur yağıyor. Yani fırtınalar kopuyor resmen.
Bade hayır bekle. İçeri. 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 Hayır Lucky.
Arkadaşlar köpekleri zor da olsa içeri koyduk, arabaya koyduk. Bade ile Lucky'yi götüreceğiz çünkü ikisinin alışması lazım. Daha sonra diğerlerini çıkartırız. Şimdi daha doğru yavaştan yol alalım. Evet arkadaşlar, offroad başlıyor. Nasıl yapıyoruz göstersene bir. Biraz konforlu offroad biz ki arkadaşlar. Dağa çıktım mı offroad oluyor kardeşim. Ha sana offroad. Bak arazide gidiyoruz işte. Değil mi? Ha karşıda da aha bak her yer taş toprak. Daha ne olsun?
Bugün dağlara çıkacağım. Bakın dün çok şiddetli bir yağmur yağdı. Ama bugün vız gelir tırıs gider. Çünkü niye? Offroad Akın. Offroad Akın yollarda arkadaşlar.
Allah belanı vermiyor abi. Allah belanı vermiyor. Bir offroad yapacak diye oraya düştüğümüz hallere bak ya. Dinimi imanımı ya. Az kalsın üzerime geldi. Az kalsın.
Zirveye doğru tırmanıyoruz arkadaşlar. Sanki biraz patinaja düşüyoruz gibi. Evet, zirveye geldik arkadaşlar. Offroad'umuz başarıyla tamamlandı. Bunu offroad denmez tabi. Suda muda geçtik ama biliyorsunuz benim için çerez şeyler bunlar arkadaşlar. Offroad Akın için bunlar basit şeyler. Şimdi köpekler arkada diyordur senin gireceğin yolu da, senin süreceğin <laughs> arabayı da sövüyorlardır belki de bize ama kardeşim dağa çıkaracaksak böyle çıkacak işte. Yani böyle alışmaları lazım arkadaşlar. Bak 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 suya bak, suya bak, suya bak, gördün mü? Nasıl geçtik ama kral bizden.
E baksana burası dolu mu?
Biz böyleyiz. Biz böyleyiz kardeşim. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya aracımızı park edebiliriz. Köpeklerimizi indirebiliriz. Bakalım köpeklerimiz şaşıracak mı? Ulan biz normalde buraya yarım saatte geliyorduk derler. Şimdi beş dakikada daha çıktık diyecekler. Evet, şimdi V I P yolcularımızı indiriyoruz arkadaşlar. Merhaba. Gelin arkadaşlar, gelin gelin. Vay bak bak bak, gördün mü? Arkadaşlar aracın içi böyle. Kendileri için rahat bir yolculuk oldu bence. Şöyle kapatalım. Tamamdır, mis gibi. Şimdi bunlar geçsin biraz. Lucky'nin topunu da getirdik bugün. Gel. Aslında top oradaydı sanki. Ha, burada gelsene. Hiçbir şey yapmazlar.
Üstüme gelmezler değil mi?
Kesinlikle. Evet arkadaşlar, Lucky'nin topu kaybolmuştu geçenlerde. Ama ve lakin yenisini aldık. Dedik ki böyle olmaz kardeşim, yeni toplar gerekiyor. Lucky'ye yeni topunu aldık. Bakın şu an hepsi geziyor. Bade de orada. Bak Bade. He, tuvaletini yapıyormuş lan, ben ne diyorum ne geziyor orada.
Rahatsız etme.
Bak, bak şimdi. Bak bak bak, at gibi kaçıyor bak.
Bade'yle yarıştırsan yener mi acaba Bade'yi?
Kral Bade, Bade'yi yener ya.
Valla.
Vallahi bravo Lucky, gel. Bu arada gerçekten hava mükemmel arkadaşlar. Çok güzel bir hava var. Lucky o topu da kaybetme sakın. Evet arkadaşlar, bugün dağlarda geziyoruz. Şimdi yavaş yavaş köpekleri alıştıracağız bu kamyonete. Ee, daha sonra hepsini getireceğiz inşallah. Ama tabii ilk etapta bunların alışması lazım. Ee, bunlar alıştıktan sonra diğerleri de tabii ki alışacaktır. Şimdi biliyorsunuz ileride göllerimiz vardı. Kurumuştu arkadaşlar. Fena yağmur yağdı bu kaç gündür. Birazdan geçelim oraya. Yağan yağmur fayda etmiş mi etmemiş mi göreceğiz. Bak şerefsiz. Topu alıyor ya şimdi Lucky. Canı sıkıldı mı böyle bırakıyor buraya arkadaşlar. Korkuyor. Sen normalde korkuyorsun değil mi köpeklerden?
Top gerek yok o yüzden.
Yani çok bir alakam olmadı ya bugüne kadar, o yüzden. Alışık değilim.
Ciddi ilk, ilk defa mı temas edeceksin?
Etmeyeceğim.
Bir de Lucky göründüğü gibi değil ya. Sert görünüyor ama çok samimi köpek gerçekten. Onu anlamak lazım yaşamak için.
Aynen öyle.
Acaba arabayla gitsek köpekler gelir mi lan peşimizden? He?
Dene.
Gelin bir deneyelim. Arkadaşlar bir arabayla gidelim. Şimdi arabaya binelim arkadaşlar. Bakalım bunlar gelecek mi peşimizden? Ben de merak ediyorum. Evet şu an geliyorlar arkadaşlar. Vay be. Böyle olması iyi oldu. Gel gel. Bravo arkadaşlar, geliyorlar. Artık böyle var ya, ben bunları iyi gezdiririm ha. Her yere götürürüz arkadaşlar. Sağ sol demeden alayına gezdiririz bunları. Bak bak bak, ulan benden önce gidiyorlar zaten. Sanki gideceğim yeri biliyorlarmış gibi. Rambo olsaydı yetişemezdi arkadaşlar. Arkadaşlar Bade önümüzde. Lucky benim olduğum tarafta arkadaşlar. Ee, bizi bırakmıyor. Bade de böyle yakın koruma değil bugünlük. Uzak koruma arkadaşlar. Şöyle arazide sörf yapacağız. Gezeceğiz bugün. Mustafa'cığım durum nedir?
Vallahi durum çok iyidir. Ben de canım çekti bundan gibi koşmayı. Lucky. Gel oğlum.
İn de sen de koş lan.
Vallahi de.
Vallahi biraz spor yaparsın.
Yok la yorulurum.
Aferin Lucky. Evet oğlum, bugün antrenman sert bir antrenman olacak, tamam mı? Gezeceksiniz, tozacaksınız araziyi. Umarım karşımıza bir şey çıkmaz arkadaşlar. Bir gezelim, ben de ilk defa buralara çıkıyorum arabayla.
Lucky.
Şöyle en zirveden gidiyoruz arkadaşlar. Köpeklerimiz de yanımızda.
Bu ateş on otuzla gidiyor ha.
Evet harbiden de şu an bunlar iyi gidiyor ha demek ki. Bence bunlar saatte elli kilometre hız yapıyordur.
Daha fazla.
Şu an aşırı mutlular. Şimdi köpek besleyenler köpeklerin yüzünden anlar arkadaşlar. Aşırı mutlular. Yüzleri gülüyor. Keyifleri gayet gıcır. Çünkü neden? Keşfetmedikleri keşfetmeye çıktılar. Şöyle bu alanlara ilk defa geliyoruz. Bunlar için güzel bir stres atma alanı arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru ineceğiz. Aha şu ileride sulu, sulu bir alan var arkadaşlar. Umarım bir sıkıntı olmaz. Neyse lan o ben neyciydim?
Offroad.
Offroad ne Allah aşkına? Offroad ne lan? Oğlum offroad yapmadan bizi rezil ettin lan. Evet arkadaşlar şöyle bir bayağı bir taşlı yere geçiyoruz. Umarım bir sıkıntı olmaz. Lucky ön taraf temiz mi?
Temiz.
Hasan hazır mısın?
Efendim? Hazırım. Çok heyecanlıyım.
Evet şöyle büyük büyük elektrik direğinin yanına geldik. İlk defa buraya geliyorum. Burada bir de tilki de çok oluyor arkadaşlar. Ama akşamları yani gündüz olmuyor genelde.
Bak içiyorlar.
Aa bak gördün mü? Doğal su kaynağını da buldum mu adamlar yapıştırdı arkadaşlar. Güzelce sularını da içiyorlar. Gel gel Bade. Gel.
Ben enerji bitmiyor ki anasını satayım.
Arkadaşlar vallahi sıkıntı. Gel Lucky gel.
Lucky.
Neyse Allah'tan bizimkiler dişi olduğu için bir şey yapmazlar ha. Ulan bu adam manyağına bak hemen gitti. Gel Bade. Bade.
Bir şey değil mi? Kavga etmediler, helal olsun.
Evet arkadaşlar. Bade deli cesareti var. Bir de dişi olduğu için onlar da erkek kangallı. O yüzden de bir şey olmuyor yani, öyle sıkıntı çıkarmıyorlar. Fark ettiyseniz geldiler, kokladılar. Hayırdır kardeş? <laughs> Hayır, hayır, hayır.
Lan.
Gel.
Isırıyor ha.
Abi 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 abi.
Hatta lan Lucky.
Lan.
Hayır. Lan Bade gitti gene.
Abi şunu durdur.
Bak.
Lan.
Allah Allah.
Vallahi mı ya?
<laughs> Çok korktun mu yaptın öyle?
Dur Mustafa lan.
Lan Bade gitti.
Lan Bade gitti. Gel gel bir şey olmaz gel.
Bırakma bırakma bırakma.
Yok yok bırak. Lan Bade gel.
Ulan.
Arkadaşlar çoban buraya doğru geldiği için hemen arabaya binelim. Şimdi kavga mavga çıkarsa var ya yaprağı yeriz ha aman.
Bade yürü.
Gel. Evet şu an tepeyi çıkacağız inşallah. Bir sıkıntı olmazsa. Gayet rahat çıktık arkadaşlar. Çünkü neden? Çamur yok. Genellikle taş olduğu için arkadaşlar çıkması kolay oldu. Ulan bir şey diyeyim mi? Allah'tan köpeklerimiz dişi arkadaşlar. Eğer erkek olmuş olsaydı bizim köpeği mahvederlerdi. Çünkü üç tane dalyan gibi kangal. O yüzden e, Allah'tan ucuz yırttık ha. Vallahi ucuz yırttık. Bade'de deli cesareti var. Bak bak bu neye kovalıyor lan Bade? Arkadaşlar Bade vallahi ya tilkiyi kovaladı ya da başka bir şey gördü. Evet şimdi şimdi geçenlerde kurumuş olan suyu su gölüne gidiyoruz arkadaşlar. Göl vardı burada ufak bir tane. O göle gidiyoruz. Oo dolmuş vallahi. Vallahi dolmuş arkadaşlar. Bir miktar dolmuş. Şu arabamızı park edelim. Ve şimdi Lucky'nin topunu suya atalım. Şöyle suyun içine girsin getirsin arkadaşlar. Merak ediyorum. Acaba alacak mı almayacak mı? Hemen topunu getiriyoruz.
Kral işte bu. Bu bir antrenman arkadaşlar. Yani bugün tüm zorlu şartları yaşamaları gerekiyor. Zorlu atmosferi hissetmeleri gerekiyor. O yüzden köpeklerimizi bugün koşturacağız, oynatacağız. Bütün hırslarını, heveslerini boşaltacağız. Bade var ya, harbiden çok yürekli bir köpek arkadaşlar. Mangal gibi yüreği var. Dün şimdi ben böyle geceleri köpeklerimi serbest bırakıyorum mahallede. Gezdiriyorum arkadaşlar. O esnada üç tane sokak köpeği dev gibiler böyle. Bir baktım bizim mahalleye gelmişler. Bade direkt üstlerine gitti. Rambo direkt daldı. Abartmıyorum, Rambo direkt kavga çıkardı arkadaşlar. Ben bir şekilde ayırdım hepsini. Kavga etmelerini istemiyoruz çünkü. Yani Rambo emin olun görseniz var ya dersiniz ulan bu küçücük köpek nasıl böyle bir cesarete sahip olabiliyor. Bade de maşallah hiç korkmadı. Yani Bade biraz meraklı bir köpek. Ee, köpeklerle tanışmayı seviyor.
Sen at. Lucky ile yarışa hangimiz daha önce alacak?
Şimdi Mustafa dedi ki arkadaşlar. Abi dedi Lucky ile beni yarıştır. Kim kazanacak bakalım? Lucky mi kazanacak? Aa ben sana Lucky dedim la. <laughs> Mustafa mı kazanacak? Lucky mi kazanacak arkadaşlar? Lucky bekle.
Lucky.
Hazır mısınız?
Hazırım. Lucky. Seni gömeceğim oğlum burada.
Sen var ya Lucky'yi yen, dile benden ne dilersen.
Yemin ederim ben uzun zamandır konuşmuyorum.
Yemin ederim dile benden ne dilersen lan bak.
Oğlum yola basalım sen.
İstediğini yaparım lan. Söz veriyorum, tamam mı?
yirmi bin abone.
yirmi bin abone değil seni yüz bin gene yaparız lan.
Tamam.
Ama tabii ki Lucky alacak.
Tamam.
Hazır mısın? Lucky. bir, iki, üç. Kaybettin. Oğlum sen kim? Lucky'yi yenmek kim?
Atıma ne kadar var ya.
Yani
Gitti lan. Biraz fark versin ama biraz fark versin.
Lucky'den hızlısı mezarda. Hiçbir şey olmaz kral. Geçti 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 artık.
Fark versin biraz.
Al. Lucky.
Sence bulur mu?
Oğlum Lucky için burada.
Çerez mi?
Bak beş saniye içinde burada. Lucky gel. Bade, Bade'yle yarıştırayım. Bade. Bade mi?
Badiye ne? Oğlum Bade geride kaldı lan.
Lucky selam ver. Oo, kral. Selam ver. Bravo Lucky. Gel. Gel bakalım gel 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 gel. Gel. Lucky dön. Lucky dön. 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 Aa, Lucky. Şaka yaptı. Gel otur bekle. Bekle. Lucky. Arkadaşlar şimdi suyun üstüne atacağız. Bakalım oradan alabilecek mi? Bekle. Bekle. Lucky tut. Aha vallahi gitti.
<laughs>
Bak top orada arkadaşlar. Ana. Vallahi bu kadar derin olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Ama yüzmeyi biliyor, boğulmaz da. O da beklemiyordu. Bak, bak, tut.
Şimdi artık kafa içine, içine girdi, çıkamadı. <laughs>
Ama aldı. Vallahi ben bu kadar derin beklemiyordum. Şöyle arkadaşlar, Antep'te deniz olmadığı için Lucky'yi böyle yüzmeye alıştırmamız lazım bir şekilde. Oh, Kerem'e bak ya. O şimdi beklemiyordu. Normalde sıkıntı olmaz onun için ama beklemediği için bir garip oldu.
Bence şimdi atlamaz. Abi girmez. O kere o hataya düştü. Lan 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 kaydı.
Tut.
<laughs>
Bak. Al.
Top demek yukarıda kalıyormuş ha top.
Bu arada ciddi söylüyorum, bu ırkları çok zor şartlarda eğitiyorlar. Yani şimdi bazı arkadaşlar diyecek niye zorluyorsun köpeği, ama bu zorlama değil arkadaşlar. Bunlar için çocuk oyunu ya.
Üşümez değil mi abi böyle havada?
Yani bu havada üşümezler de. Bu, bu hava normaldir onlar için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel bir video oldu bence. Yani umarım güzel olmuştur, eğlenmişsinizdir. Eğlendiyseniz, hoşunuza gittiyse beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza da abone değilseniz orada abone olma butonu var arkadaşlar. Abone olmayanlar için söylüyorum. Abone ol tuşuna basarsanız bizimle beraber bu serüvende yer almış olursunuz. Ücretsiz, bedava sizleri eğlendirmeye, böyle doğal yaşamı göstermeye çalışıyoruz. Umarım videomuzu beğendiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Top gidiyor. <laughs> Lan lan.